İlk beş saldırıyor, sonraki beş beni koruyor, tamam mı? Hadi bak başlıyoruz. Güzel güzel, çok iyi. Bunu ben döverim zaten birebir de nedi. Ee, sonraki tamam iyi, çok iyi gidiyoruz, çok iyi gidiyoruz. Ben ikisini alırım muhtemelen tek başıma. Bundan sonra herhalde güzel abi. Bugün şanslı günümdeyim. Her türlü alacağız muhtemelen de yine bir bakalım. <laughs> Neyse, asla rakibini küçümseme, savaş sanatından alıntı bu. Tamam, şu anki beş beni koruyor muhtemelen. Normal beş tane er alsam beni korur yani. Güzel, tamam. Ya adam akıllı yok mu karakter ya? Bu genç adam kim ya? Neyse, şu ankiler çok şey değil ama iyi karakter gel. Falcon. Tamam Falcon. Otur geç şöyle. Ya böyle yok mu Thor mor? Allah Allah. Thanos Manos. Güzel. Güzel. Bu adam zaten tek attı yani bir işini. Kaç tane yaptık lan şu anda? Kaç oldu? Sanıyorum ki bu son. Koy. Oha amına.